Merhaba, bugünkü dersimde basınç ünitesine giriş yapacağım. Basınç ünitesini katı, sıvı ve gaz basıncı olarak 3 parçaya böldüm. İlk parçada, yani bu dersimde katı basıncını anlatacağım. Katı basıncı nelerden etkilenir? Katı basıncını etkileyen değişkenler nelerdir? Öncelikle onları görelim. Tabii ki bizim en önemli katı basıncını etkileyen değişkenlerimizden biri zaten iki tane ve bu iki taneden bahsedeceğim. Kuvvet veya ağırlık. Kuvvet ve ağırlık aynı şeydir ve birimleri de aynıdır. Tüm cisimleri yüzeylere uyguladığı bir kuvvet vardır. Bu kuvvette yüzey eğer yumuşaksa orada bir iz bırakır. Yani kumlu veya karlı bir zeminde ayak izimizin bırakmamızın sebebi oraya bir kuvvet uygulamamızdır. Şimdi basıncın tanımına bakarsak basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvettir. Bu tanımlarda dik kuvvet olduğunu özellikle söylüyor. Çünkü yatay kuvvetler basıncı o kuvvetin etkisini tam olarak göstermediği için dik bileşenlerini alarak ifade edilir. Tabii ki basıncın birimi Pascal'dır. PA olarak gösterilir. Basıncı hesaplarken biz yanında da gördüğümüz gibi kuvveti veya ağırlık ikisini veya ikisini birden yüzey alanına böldüğümüz zaman basıncı buluruz. Burada P basıncı sembolize eder, sembolüdür. F kuvveti yüzey alanında A veya bazı kaynaklarda S olarak da görebiliriz. Alanı iki türlü de görebiliyoruz. Şimdi baktığımız zaman Pascal'ı nasıl elde ediyoruz, Pascal birimini? Nasıl ki basıncı kuvveti yüzey alanına bölerek buluyorsam Pascal'da kuvvetin birimi olan Newton'u yüzey alanı olan metrekareye böldüğüm zaman buluyorum. Demek ki seçeneklerde aşağıdakilerden hangisi basınç birimidir diye soruyor. Ama şıklara bakıyorum. İçinde Pascal yok. Ama şu var. Newton bölü metrekare. Evet, Newton bölü metrekare. Bakın Newton kuvvet bölü yüzey alanı. Yüzey alanında birim metrekaredir daima. O yüzden metrekareyi kullanırız her seferinde. Bölü yüzey alanı bana tanıdık geliyor. Kuvvet bölü yüzey alanı basınçtır. Basıncın birimi Pascal'dır. PA olarak kısaca yazarız. Ama baktığımız zaman bu formülden yola çıktığımız zaman zaten kuvvet bölü metrekare de aynı zamanda Pascal anlamına gelir. Şurada belirtildiği gibi. Şimdi dediğim gibi basıncı hesaplarken bu şekilde hesaplarız. Basıncı hesaplarken bazen şöyle durumlar olabilir. Örneğin bir cismim var. Belirli bir yüzey alanı var A kadar. Ağırlığı da G kadar. Şimdi bunun formülünü yazarsak basınç eşittir G ağırlığını A yüzeyine bölerek buluyoruz. Şöyle oldu mesela, üstünde bir F kuvveti ekstradan etki etti. Artık bu G ağırlığı F kuvvetini de dahil ederek basınç hesabı yapmam lazım. O zaman basıncım P eşittir G artı F kuvveti bölü A yüzeyi olur.
Onun üstüne bir cisim daha ekledim. Şöyle şekilde G, F'yi yukarı çekeceğim. O yüzden şurayı siliyorum. Cismim bir cisim daha oldu. Bu cisim biraz daha büyük. 3G ağırlığında. Bir de F kuvvetim de devam ediyor. Bu şartlar altında basıncı hesaplarken de 3G, 1G daha 4G artı F kuvveti bölü yüzey alanı A şeklinde hesaplarım. Yani formülüm uygulanan kuvvet veya ağırlık ne varsa, ne kadar yüzeye temas ediyorsa ona bölünür. Bu şekilde basınç hesabı yapılır. Şimdi katı basıncı yüzey ve ağırlıkla alakalıdır. Buna baktığımız zaman evet, katı basıncının iki değişkeni vardır. Bunlardan biri cismin ağırlığıdır. Nasıl etkiler? Doğru orantılı etkiler. Doğru orantılı etkiler ne demektir? F yani kuvvet veya G ağırlık arttığı zaman basınç da artar. Azaldığı zaman basınç da azalır. Buna doğru orantılı etki denir. Yani artarsa artar, azalırsa azalır. İkinci etkileyen şey ise temas yüzeyidir. Cismin temas yüzeyi nasıl etkileyebilir? Mesela bir şeyin temas yüzeyi azsa, etki eden temas yüzeyi azsa o zaman bunun basıncı az bir temas ettiği için basıncı çok olur. Bu durumda buna ters orantılı denir. Bakın temas yüzeyini A olarak gösterdim. Az dedim, öyle başlayalım. Azsa, yani temas ettiği yüzey azsa basınç ters orantılı olduğu için çoğalması lazım. Tam tersi olursa, temas yüzeyi artarsa basınç azalacaktır. Bunu şöyle hayal edebiliriz. Elimizde bir çivi var. Çivinin uç kısmı sivri, arka kısmı ise biraz daha, şu kısmı biraz daha geniştir. Bu çivinin uç kısmı bir şeylere çiviyi batırırken uç kısmını kullanırız. Şu kısmında da bir kuvvet uygularız. F kuvveti vurduğumuz zaman. Şurada uygulamamızın sebebi buranın yüzey alanının küçük olmasıdır. Küçük yüzey alanı şurada olduğu gibi, bakın şurayı çiziyorum. Küçük yüzey alanı büyük basınç yaratır ve ben az bir kuvvetle bunu buraya batırabilirim ya da çakabilirim diyeyim. O yüzden bir şeyin temas yüzeyi ne kadar küçülürse basınç o kadar artar. Ya da şöyle bir topuklu ayakkabı hayal ediyorum. Topuklu ayakkabı, şöyle bir topuklu ayakkabı çizdim. Topuğunun çamura batma sebebi ya da topuklu ayakkabıda kumda yürümenin zor olmasının sebebi bu sivri topuk yüzey alanını küçültür ve sen daha fazla batırırsın kuma ya da çamura. O yüzden yürümekte zorlanırsın. Bu şekilde mantık yürüterek bunları düşünebiliriz. Şimdi bir şekil üzerinde bunlara bakalım.
Nasıl değiştiriyor? Katı basıncı yüzey ilişkisi. Şimdi baktığım zaman bu cisimler özdeş. Yani bu cismi ilk durumda, birinci durumda yan yatırmıştım. İkinci durumda ise bunu dik şekilde getirdim. Baktığım zaman cisimlerin ağırlıkları aynı. Tek tek hesaplıyorum. Birincinin basıncı, uyguladığı basınç P1 olsun. İkincinin uyguladığı basınç P2 olsun. P1 eşittir ağırlığı G kadar olsun bu cismin bölü yüzey alanı her biri A kadar olduğunu varsayarsak, gerçi şunlar çok eşit gözükmüyor ama buraya 2A diyelim biz yine. 2A kadar bir basınç etki ediyor. P2'de ise yine G ağırlığındayım ama bu sefer yüzey alanı burayı dediğim gibi eşit varsayalım. Şekilde tam eşit gibi gözükmüyor. Dikdörtgen olduğu belli oluyor ama bize eşit varsayalım. Eşit olduğunu düşünelim. A kadar olur. Baktığım zaman burada yüzey alanı, yani böldüğüm rakam daha küçük bir rakam olduğu için buradaki P2'nin basıncı P1'den büyük çıkar. Bu şekilde de yorum yaptığımız zaman demek ki ben cismi bu şekilde dar olan yüzeyinin üstüne koyarsam basınç çok oldu. Daha geniş bir yüzeyde buradaki gibi koyarsam basınç az oldu. Yüzey alanıyla katı basıncının ilişkisini burada görmüş olduk. Bir de ağırlıkla ilişkisini tekrar edelim. Şimdi bu cisimler özdeşse bu G ağırlığında, bu G ağırlığında, tabii ki bu da G ağırlığında. Yüzey alanları A'ya A ise ve buradaki basıncı hesaplarsam P1 olsun. 2G bölü A kadar, buradaki P2 olsun. G bölü A kadar. Baktığım zaman şuradaki değerim, yani P1 değerim 2G'yi A'ya böldüğüm için, eğer bunu kafanızda mukayese edemiyorsanız G'ye örneğin 10 deyin. 2G 20 eder. Alanlara da 5 deyin. Burada G 10 oldu. Bölü 5 oldu. Burada 2'lik bir pascal diyelim. 2 paskallık bir değer çıktı. Burada 2G olduğu için, her G 10 olduğu için burada 20 bölü 5, bakın 4 paskallık bir sonuç çıktı karşımıza. Tabii ki bu durumda P1 büyük P2'dir. Sebebi nedir? Yüzey alanı aynı ama ağırlık doğru orantılı olarak değiştirdiği için daha fazla bir basınç uygulamasına sebep oldu. O yüzden P1'deki basınç daha büyüktür. Bir de şu şekilde farklı şekilleri evirip çevirdiği sorular gelebiliyor. Örneğin bir konumunda yüzey alanı dar. Ben bu cismi iki konumuna getirdim. Bakın yüzey alanı ne kadar arttı. Basınç, katı basıncı nasıl değişir diye düşünürsem birinci konumda dar olduğu için burada basınç çoktur. Yüzeyin genişlettim. Burada basınç azdır. Demek ki basınç çoktu ama azaldı. Bakalım birkaç yine örnek var. Sorularda karşımıza çıkabilecek. Bu sefer biraz yorum örnekleri. İki tane örneğimiz var. Bu örnekleri de baktıktan sonra katı basıncını bitireceğim. Dediğim gibi konu olarak çok uzun bir konu değil bu katı basıncı. Bilmemiz gerekenler bunlar.
Daha fazlası sorularda elde edeceğimiz durumlara göre hareket edeceğiz. Sorularına bakacağız yani. Şimdi diyor ki ayı ve filin ağırlıkları çok fazla. Ayak tabanları dar olsaydı bunlar kumda ya da çamurda batardı. Bunun sebebi tabii ki basınçtır. Dar yüzeyli alanlar, ayaklar daha fazla basınç uygular. O yüzden batar. Onlar o yüzden ağır kütleli kamyonlar ya da ağır kütleli ne diyebiliriz? İşte buldozerler vesaireler. Bunlar hepsi genelde eğer çok ağırsa paletlidir. Paletli olduğu için yüzey alanı bu palette şöyle dönen paletleri vardır. Yüzey alanı bu paletlerde daha da arttırıldığı için basınç azalır ve bunlar batmaz. Zaten bu iş makineleri genelde çamurda mamurda çalışıyor. O yüzden batma ihtimali de yüksek ki zaten çok ağır. O yüzden palet kullanılır. Bu da bu soruyla ya da bu örnekle benzer bir örnektir. Bir de karlı zeminde yürüyen insanın eğer sırt çantası varsa bu bizim G ağırlığına F kuvveti baskısı yaptığımız örneğe benziyor. Daha fazla ayağa batar. Bu da katı basıncını ağırlıktan dolayı arttırmıştır. Diğeri de ilk örneğimde, buradaki örneğimde yüzey alanı ile ilişkisini anlatıyor. Zaten dediğim gibi yüzey alanı ve ağırlıkla ilişkisi vardır katı basıncının. Evet, bugünkü dersim, bu dersim bu kadardı. Bir sonraki derste sıvı basıncından bahsedeceğim. Herkese iyi çalışmalar.